Benim itiraf etmem gereken bir şey var. Ben daha önce hiç Yüzüklerin Efendisi izlemedim. İzlemek istedim aslında birçok kez ama şartlar el vermedi diyebiliriz. Ancak yarın böyle bir vizyona bakarken bir gördüm. E, yeniden vizyona giriyormuş. İlk üç film bu hafta ve haftaya, ya zaten üç film var. Ya şey, e, bu, bu hafta ilk film, haftaya da iki ve üç vizyona giriyormuş. Dedim ki Harry Potter'da yaptığım şeyi yeniden yapabilirim ve çok güzel olur çünkü Harry Potter'ın tadı hala damağımda. Hemen üstüne umarım bunun editi bir yılımı almaz diye umuyorum. Videoyu bugün açtım bu arada çünkü yarın sabah dersim var. Önce derse gireceğim, oradan sinemaya geçeceğim. O yüzden sabah videoyu açmak gibi bir vaktim olmayabilirdi. Çünkü çok hızlı hazırlanıp evden çıkıyorum. Genelde geç uyanıyorum. Ve dersim de erken yarın. O yüzden hani <laughs> muhtemelen e, açamazdım sabah videoyu. O yüzden bugün dedim başlayalım. Böyle geçiş yapayım. Günaydın. Ben şimdi okula gidiyorum. Oradan filme geçeceğim.
And I'm coming with you!
Hmm, eve geldim şimdi. Yıllardır bu filmi izlemeyerek çok ayıp etmişim <laughs> gerçekten. Ee, öncelikle kendimden utandığımı söylemek istiyorum. Bayağı iyiymiş ve hani bir noktada ağladım falan. İyi ki ama iki sinemaya izlemişim çünkü ya bilmiyorum, bir şeyleri sinemada izlemenin verdiği tadı yerini bence hiçbir şey hiçbir zaman almayacak. Yani her ne kadar tamam evde izliyoruz, ev rahat falan filan. Boş iş bu arada gerçekten yani. Ya bence iki binlerin sahibi Orlando Bloom olabilir. Legolas'ı çok sevdim. Bence aralarında en cesur falan <laughs> oymuş gibi geldi. Yani mesela son savaşta sadece kafasından yaralanıp çıkmış. Yani maşallah. Hani herkes öldüler falan. <laughs> Hani bilmiyorum. Ee, şöyle düşünüyorum. Muhtemelen yerimde olmak isteyen bir sürü insan var şu anda. Beyninden silip baştan izlemek isteyen. Özür dilerim, sizin yerinize bunu ben <laughs> yaşıyorum şu anda. Şu an yeni bir dünyaya girmiş olduğum için aşırı mutluyum. Var ya böyle e, her şeyi öğrenmek istiyorum. Oturup orta dünya araştırmak istiyorum. Bayılıyorum. Böyle şeylere bayılıyorum. Bir hafta geçti şu anda ve filme biraz zaman, çok az zaman var. Bugün şunu takayım mı?
Then I shall die as one of them.
What are we holding on to, Sam? There's some good in this world, Mister Frodo. And it's worth fighting for.
Legolas hala favori karakterim olmaya devam ediyor. Şimdi hemen çıkacağız. Ee, son filme gidiyoruz.
Precious.
Film arası şimdi. Kimse yok. Ama yine de böyle bilmiyorum, bir şekilde konuşmaya çekiniyorum. Neden bilmiyorum. Çok garip. Sanki biri her an gelip böyle deli mi bu kız diyecekmiş gibi geliyor. Biraz erken bir saate gelmiştim bugün ve e, küçük bir salona gelmiştim. Genelde bu saatlerde boş oluyor zaten sinemalar. Ya sinemalar zaten genelde boş da.
It's over now.
Eve geldim şimdi. En iyi film üçtü gibi düşünüyorum. üç bir iki diye sıralarım eğer şey sıralaması yaparsam. İlk filmi izlediğimden beri Legolas Legolas diye duruyorum burada. Ee, gerçekten içime doğmuş kesinlikle en cesurları. Favorim hep o kalacak galiba. O zaten fil sahnesini böyle ağzım açık izledim. Bu evrene bu şekilde giriş yapmış olduğum için çok mutluyum. Sanki iki binlerin başında yaşayan biri gibi deneyimliyorum. Hani önce şeyleri, normal filmleri sinemada izleyip sonra extended'ları falan izlerken böyle güzel bir his. Çok güzel bir his. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video isterseniz muhtemelen gelir. Ee, abone olup beğenirseniz, yorum bırakırsanız falan çok mutlu olurum. Bye bye.